Selamlar saygılar, ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Büyük Bozgun mücadelesinden hızlı bir şekilde 3 yıldız alıp geçeceğiz arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olsanız çok mutlu olurum. Öncelikle koruyucunuzun kara olduğundan emin olunuz. Buradaki savunmalarla hiç uğraşmayacağız. Direkt koruyucuyu gönderip üst taraftaki tek boynuzlu atı aktif ettikten sonra hava savunmasını yıkın. İki vuruşta püskürtücüyü yıkın. İki vuruşta sonra gelin sol taraftaki cehennem kulesine musallat olun. Arka taraf zaten birazdan patlayacak abicim. Cehennem kulesini de buradan alırken belediyenin yanındaki tekli cehennem kulesine dikkat edin. Şifa büyüsünü aktif ettim. Kurabiye binicileri açtım. Parti büyücüleri açtım ve hemen kaya saçara vurmaya başladım. Sonra çoklu okçu kulesi. Bakın tekli cehennem bana odaklandı. Dış tarafa kaçıyorum. Tek boynuzlu atımı da kaçırıyorum. Sol taraftaki büyücü kulesini de aldık. Şimdi cehennem kulesini almamız gerekiyor. Cehennem kulesine vurmaya başladık arkadaşlar. Burası da indikten sonra kurabiye binicileri açtım. Sol taraftaki parti büyücülerini açtım ve ateş atara vurmaya başlıyoruz. Ateş atarda temizlenirken üst taraftaki kayalıkların arkasından gidiyorum bakın. Çünkü yan taraftan gidersem monolit bizlere vurabilir. Hemen şöyle gelelim. Buradaki kaya saçar da alınıyor. Geliyorum abicim şu kayalıkların dibine. Kayalıkların dibine gelince selamun aleyküm. Alev topunu attım. Bu tarafı patlattım. Bu tarafı patlatınca zaten bütün askerler etrafta açılıyor ve daha sonrasında 3 yıldız geliyor arkadaşlar. Sadece bu kadar. Bu kadar basit. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.